Merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Oyun Gemisine hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün haydut çekilişi meydan okumayı oynayacağız. Sağ alt tarafta görmüş olduğunuz kırmızı bir işaretin üzerinde acaba ne olabilir? Buradaki sandıkları açacağım. Ondan sonra oraya geçiş yapacağım. Orada size iyi bir haberim var. <laughs> İyi ama. Açıyoruz sandıklarımızı. Gümüşten başlattık. Abi bize bir tane patlat artık şu ücretsizlerden. Efsanevi kart. Bak teke teke söyledim ha. Tek tek söyledim. Dilim varmıyor yani. Bırak sen bir de patlatacaksın. Hadi taş sandığından başlayacağım. Daş. Elit barbarlar. Top. Koçbaşı ve klon. on numara beş yıldız. <laughs> Oğlum bir gün gelmesem var ya, kendimi eksik hissediyorum ya. Şu klon var ya, klon. Gerçekten kendimi eksik hissettiriyor bana gelmediği zamanlar. Hadi patlat. üç tık. iki tık verdi gene. Pis herif. Ve şimdi de şimdi de on numara beş yıldız bir sandığımız var burada. Arkadaşlar buna ben girdim. Ee, öyle sabahleyin kalktığımda girdim, oynadım. Sandıkları açmadan ilerleyemiyormuşuz. Bunu burada anladım. Bir kerelik hak olduğu için ben onları açtım. Güzel şeyler çıktı. Ee, screenshot da aldım. Eğer unutmazsam ekrana yansıtacağım. Şimdi buradaki sandığı açalım. Sağ ol kankam. Teşekkürler. Efsanevi kart. Bu bölümde efsanevi kart çıkarttık. En azından efsanevi kart çıkarttık. Şimdi sandığı ver. Sandıktan ne vereceksin kanka? on bir bin altın. Abi efsanevi altın verdi bize. Bu e, sandık şeyde, bu mücadelesinde. kırk beş bine yakın altın verdi. Dart Goblin, Buz Golemi, Koçbaşı, Dondurma, İskeletler, Pekka, Goblin çetesi ve son olarak da otuz yedi tane büyücü. Çok lazımdı bize. Teşekkürler kankacığım. Haydut'u burada bir görmek istiyorum. Evet, Haydut'umuz burada arkadaşlar. Bunu ikinci level yapmak için ikinci startı verdim. Buradaki onay işaretleri onay olmamış olsaydı efsane olurdu ya. Prenses ver kanka. Şövalyeyi ver. Barbar kulübesi olsun. Vallahi haydut'u almak istiyorum aslında ama burada atıcıyı verirsem eğer atıcı büyük, çok büyük iş yapacak burada. O yüzden atıcıyı aldım. Yani tabii ki burada haydutu seçmek gerekiyor ama çünkü adı üzerinde haydut çekilişti büyük mücadele diye. Yok, öyle değildi.
Oha, şarjlanmasını görüyor musun kanka? Şarjlanmasını gitmiyordu ya, doğru. Bunu da test etmiş olduk. Görüyorsunuz tek başına kuleye verdiği hasara bak. Adam bizi iyi ketenpereye getirdi. Buyurun. Al onu ejderha. Al onu ejderha. Tamam, sağlı sollu gelir sana kanka. Tamam. İyiyiz.
Gotcha.
Buyurun. Cehennem ejderhasına gelin. Adamda iki tane kule var kanka. Biz onu nasıl indireceğiz ki abi? İndir lan şunu. Vallahi böyle sıralı tren yapacağım. Ne oluyor? Güzel tercih. İyi vuruyoruz. Vuruyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz. Oduncu vurayım baş. Kankam. Vallahi nereye gidecek bu maç bilmiyorum ama gidiyoruz kanka. Vurun lan.
Bunun lan adamlar ya. Ana baba günü oldular orada, gittiler o kuleye aldılar, görüyor musun? Burada biz şeyi almış olsaydık ne olurdu ki? Haydutu, hırsızı, ok. Haydut diyorum. Aslında X A'yı biraz daha iyi iş yapıyor gibiydi ama olsun. Cadı. Aslında X A'yine karşılığı olarak şeyi mi kullansaydık? Atıcıyı mı kullansaydık? Neyse, bu adamın bize vereceği kartlara göre işlerin renkleri değişecek. O yüzden sıkıntı yok, böyle devam edelim. Vay be. Ne oldu lan? İyi bir şey mi verdik lan sana? Al lan, bir önceki adam bize bunu yaptı, iyi tutturdu. Bakalım bir de biz yapalım.
Showtime! Fireball!
İyi. Oha, vurdu. <laughs> Kankam ya. Vallahi ilk sayına şunu koymayı düşünüyorum işte. Alır mısın kanka? Lütfen al, lütfen al, lütfen al, lütfen al. Tamam, az bir şey vuracak abi. Yapacak hiçbir şey yok. Alev topu var. Alev topu gelene kadar ejderhayı indirir miyiz? İndiremeyiz. Ya alttan bunu oduncuyu gönderirsek? Oduncu sektirir. Oduncu kuleyi bile ne alır? Şöyle cadıyı göndereceğim abi. Cadımız ölmesin. Cadılar ölmesin. Cadılar yaşasın. yüz elli dört canı var ama adam. Şunları indirin lan. İndirin şunları alev topu gelene kadar. Güzel. Güzel güzel, tamam. Zaten onları indirsin diye attım kanka ben. Hararet yapma. Gider vurur mu? Vurur o. <clears throat> Ya bunun domuz binicisi şu anda bize büyük bir sıkıntı arkadaşlar. O yüzden bunu habire böyle göndereceğiz. Habire göndereceğiz.
Abi havadan çok tehlikelisin sen ya. Şöyle yapacağım ya. Vurma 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 vurma. Kanka gitti o. Kanka gitti o. Kanka gitti o. <laughs> Şşt, tokat atarız ha. Vallahi billahi tokat atarız. <laughs> Tamam, ikinci savaşı da kazandık ama çok zorlu kazandık. Vallahi billahi çok zorlu kazandık. Yeah. <laughs> Çok dibimdeymiş. Üçüncü savaşı atıyoruz. Balon. Dondurma. Valkür. İnşallah şu var ya. Ee, cadı değil de cadıyı mı alsaydık? Ben doğru bir karar mı bilmiyorum ama aa, güzel, tamam. <clears throat> Haydutu bize vermiş. Acaba ne almış? Pekka. Okun inşallah yoktur. Oo, korumalar bizdeki kanka. Gel kanka. Cadıyı gör, şey, oklar. Ya gitti minyonları gördü abi. Böyle bir şey var mı ya? O daha öndeydi ki. Ama vuruyoruz. <laughs> O da güzel bir şey. Gidin lan. Vurduk. Vuruyoruz. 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 Hala vuruyoruz. Tamam. İyiyiz.
Şş, alın kuleyi. Alın kuleyi. Adam minyon sürüsüne çok çaresiz kalıyor ya. Şimdi hakkını vermek lazım. Müthiş çaresiz. Oo bro. Küte gitti o kanka. <clears throat> Tamam. Teşekkürler, sana da bol şans. Üçüncü savaşı da aldık. Sıra geldi dörde. Video birazcık uzun olacak. altıya kadar getirmeyi hesaplıyorum. Tabii ki ee, tokatlanmazsak. Büyücü ver kanka. Enigma. Buz golemi olsun. Golem olsun. Abi deste çok iyi geldik şu anda. Zehir olsun. Acaba sen ne göndereceksin? Bir kere öfke. Kasıldım bak şu anda. <laughs> Vallahi bro. Top var. Lav tası olmasın da yeter ya. Havadan iki kartı var şu anda. Oğlum çok hızlı geliyor ya. Durduramıyorum şu Dart Goblin'i ha. Tamam, üç yüz dokuza kadar indirdik. üç yüz dokuz, üç yüz dokuz, üç yüz dokuz. Adamın kulesi yok. Bu onun için bir dezavantaj. Benim kulem var. Kuleyi bana göndermiş. Vallahi sol taraftan gelirim ben. Orayı zehirle bir şekilde alırım.
Haydutu gönderdim. Oğlum boşa sektin lan. <laughs> Vuruyoruz. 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 Oo, boş canlıcı şeye bak, büyücüye bak abi. Çok gıcık bir durum değil mi? Yani bu şey sana olmuş olsa sen de çok sinirlenirsin. Üç taş alır mı o bizden oradan? Yok canım, o kadar da değil. La yeter lan. Al. O son anda var ya, efsane geldi ama ha usta. Vallahi billahi efsane geldi adam ya. Helal olsun. Bravo. Tamam, dördüncü maçımızı da aldık. Sıra beşte. Kendimizi alkışlıyoruz. Silahşör kanka. Tormuh. Ok. Ve son olarak da buz golemi diyorum. Acaba şey mi alsaydık? Çok küçük birimler verdik abi. Alan hasarlı birim yok ki elimizde. Alan hasarlı birim lazım bize. Oğlum nasıl vicdansız bir adamsın lan sen. Şuraya bak. <laughs> Çarpman inşallah yoktur. Amin. <laughs> Harun gibi. Varmış ama işe yaramadı kanka. Şırak bırakın lan silahşörü.
Tamam. Demek ki buz golemiyle haydut'u counterlayabiliyormuşuz. De. Abi devle mi saldırayım yoksa cadısı var. Aslında da kullanmıyor Keko. Aslan be, vallahi aslan. Tamam abi o taraf. Abi adamda yok yok ya. Ben burayı savunamam ki abi bir dakika boyunca. Ya imkanı yok savunamam. Şimdi haydutu yapıştıracak önüne. Garibim halen orayı almanın peşinde. La oğlum orayı da kaybettin ya. Al. Al hadi orayı al. Sabahtan beri zorluyorsun, bir tane kule alacağım diye beni kanser ettin burada ya. <laughs> Vallahi billahi. Bekliyorum bir şey yapacak diye ama hani düzgün şeylerle de gelmiyor. Tek tek geliyor sürekli. Pırrrr diye alttan madenciyi gönderiyor. Fız. <laughs> Lav tazısı. Ver gelsin kanka. Kasırga ve minyon sürüsü. Ayna. Ayna ne alaka diyeceksin de minyon sürüsüyle alakalı olarak bir planlarım var da kanka. Şimdi bu adam oku bana gönderecek. Tamam mı? Kasırga da bende. Bir buz büyücüsü kalacak elinde. Çarpmayı da bana göndermiş. Güzel.
Oğlum başka birim yok mu lan bende? Bak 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 bak. Şu goblinler bari iş yapsa. Yapıyorlar da zaten. Oğlum bu da bütün her şeyi bana göndermiş ya. Bu adam bizi tokatlar kanka. Kaçar yok. Okunda varsa zaten bittik. Gel kanka. Şş, ikinci vurma lan. Vurdu mu abi? Silah şöyle bak abi. Bak döndü bir de kuleye vurdu. <laughs> Tamam, bu adam bizi tokatlar gibi gözüküyor ama dur bakalım. İşlerin rengi belli olmayabilir. Her şeyi değiştirebiliriz. Şöyle bir kulübe şenliği yapalım bakalım ya. <clears throat> Abi şaka mı yapıyorsun ya? Oğlum. Oğlum şaka gibiydi ya. Vallahi billahi şaka gibiydi ya. Vallahi ben böyle kulübecilik yapacağım kanka. Allah'tan var ya büyü yok elinde elemanın ha. Biz bunu yakalayacağız. Az önceki yakalamıştık aslında da şansına.
Yürüyün lan. Yürüyün lan aslanlar. Vurun lan. Vurun lan. Vurun lan. Vurun oğlum. <laughs> Adamı kanser ettik. Nasıl pis bir desteymiş bu da böyle. Vallahi billahi böyle pis bir deste mi olur ya? <laughs> Tamam arkadaşlar, video çok uzun oldu, fark ediyorum. Ee, bayağı bir video oldu. Uzun bir video oldu yani daha doğrusu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bunun devamını bir sonraki videoda bırakacağım. Ee, like'a yumruk atmayı, gömçürmeyi, kafa atmayı falan unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki Clash Royale videosunda görüşene kadar hoşça kalın ve bay bay.